Nasılsınız agalar? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow oynuyoruz. Sarı bebek. Böyle bir şey. Bilmiyorum ben de. Bir oyun aradım, bir baktım bu çıktı. Dedim bu ne? Daha önceden bir kere oynamıştım da yani yeni güncelleme falan hiç oynamamıştım. Bu niye dokuz lan? Tüh. Başlayalım. He anladık he he ya he. He. Bu ne? Ana bebek var. Bu ne lan böyle? Tavşan niye var lan? Ben burada bakıcıyım herhalde. He, hikayeyi dinledim. Biz burada bir bakıcıymışız neymiş? Öyle bir şey. Tipin demeyin beni yürü git. Ya ağlama lan. Ya kıyamam ama ya. Yere git. Ağla bana ne? Sesi gelmiyor ki zaten. Dur televizyon üstüne oturtacağım. Artık orada otur. Ya da vazgeçtim git. Uuu. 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 Sıçtı mı o? Bak sıçtı. Ayıp. Uy. Hop. Pot. Şimdi ben bu oyunda ne yapacağım ben de bilmiyorum. E tamam. Bu bebek burada. Mutfağa getirdim. Ha. Burada, burada bir tane biberon var. Bu bebeğimiz için. Oğlum buzdolabı da ne doluymuş ha. Al bakayım. Bak sıçtı. Git altını değiştir diyor arkadaşlar. Sol üst tarafta görevlerimiz yazıyor. Tamam. Night bir, gece bir diyor. Allah Allah. Tamam. Ha burada don. Bunu ne yapayım ben? Otur sen buraya. Uçarsın belki. O neydi lan? He, sifon çekmişim. Ben. Buraya otur. A. Bak düşmeden yakaladım, görüyor musun? Sen şeytan olabilirsin ama ben senin için iyiyim. Ben iyilik meleği. Otur bakayım oraya. Lan. Hani bu niye olmadı? Nereye yatıracağım ben bunu? Buraya? Yok. Buraya yatmaz oğlum, gel. Tuvalete yatıracağım diyorum. Yatılmıyor. Heh. Olmuyor. Buraya yatıracağım herhalde. Bakayım. Ha, aa komplekti. Ha. Nerede? Nereye gittin lan? Ha, şu aralara mı saklaştı oğlum? Nereye gitti lan bu? Nerelere? Aa, orada geri zekalı. Gel bakayım. Ne kaçıyorsun lan? Tuh diye vururum seni. Huy. Evet şimdi aklıma bir şey geldi lan. Ben bu bebeği çöp makinesine atarsam ne olur? Tüh, ne oldu lan? Uy, bebek gidiyor. Ne eğlendin lan? Oha. Şöyle size bak, ne biçim eğlendi. Bir dakika dur, ben bunu dolaba koyacağım. Boş bir dolap falan yok mu? Aa şurası güzel, dur. Gel karşım buraya. Hadi yat oraya.
Bir oraya kapatacağım. Kapandı lan oraya. Gel hadi gel gel. Gel gel. Ne yapıyorsun? Oy düşünsenize arkadaşlar, böyle evdesiniz böyle, siz hanımsınız böyle, kocanız işte, bebeğiniz evde bir yerlerde. Siz böyle gidiyorsunuz mutfağa böyle, fırını falan, fırın diyorum lan, aklıma bir şey geldi, bekleyin. Böyle açıyorsunuz kapağı, bir bakıyorsunuz bebek. Bir de böyle bakıyor ya, ay. Niye korkutuyorsun lan beni? Git lan dolaba. Oğlum bebek var ya, üç yüz altmış dönüyor ha. Neyse tamam. Kafasına bardak kırıyorum. Ta. Kel toş. Babasına koş. Dur tabak kıracağım. Lan tabak kır. Hey. Ay. Kırdı birkaç tane. Puh. Hepsini kır. Sen kırdın ya. Şimdi baban, şimdi ananla baban sana kızacak. Aa, aklıma bir şey geldi lan. Fırına koyacağım. Fırında ne olacak? Kafası oha lan. O, onun nereye gitti lan? Oha. E, oha kapıdan dışarı gitti. Git bakayım bir daha. Küt. Bebeğin gö pop, popişi yanıyor, popişi. Kapat şunu şimdi. Dur bakayım. Böyle yaparsam. O neydi lan? Dur. Hop. Oy. Oğlum ne alaka lan bebek. Bebek fırında bile değil. Popo, popişi yandı lan. Neyse. Bura niye kapalı lan? Neyse, ne yapacağız şimdi? Take baby to bed. Tamam, bed'e götüreceğiz. Yatağa götüreceğiz. Baba bir de kral işareti falan. Bu ne lan? Bu ne oğlum böyle lan? Yere git. Bir şey diyeceğim, benim niye vücudum yok? Benim harbiden vücudum yok ha. Çok saçma. Vücudum neredesin? Bu ne lan? Aa. Trying. Burada bir sürü oyuncak da oluştu. Aa, ne oldu şimdi? Find the story book. Book. Ee, kitap oku diyor galiba. Kitap. Bu ne lan? Haç işareti al. Seversin. İngiliz herhalde bunlar, şey herhalde. Hristiyan işaretidir. Der. Alamıyorum da. Ya öyle bakılır mı? Yürü git ya. O ne lan? Ya ağlama. Arkadaşlar bu ağlıyor gibi olunca çok tatlı oluyor ama görünce böyle çok hain oluyor. Ne okuyor? Aa şu mu lan? Ee, bu ne? On, bu ne? Bu ne lan?
Ay, tövbe bismillah. Bu ne lan? Al bebek. Seversin. Tüh, bu kitabı okuyacağız herhalde. Oturduk he. Aa. Bu ne lan bebek? Ya yürü git, ne biçim bir okuyuşun varsa. Dur bakalım. Bitti. Aa, uyumuş. Z Z dur bir dakika. Arkadaşlar uyanacak mı lan acaba? Bir dakika dur. Aa bebek. Şş, al. Bebek sonsuzluğa kadar uyudu herhalde, uyanmıyor lan. Neyse gideyim ben. Watch T V. Şeye git diyor. Televizyon izle diyor. Televizyon tamam. Televizyonun turuncu bir ekrana bakıyorum şu anda. Oğlum televizyon izleyerek uyumak da ne bileyim yani. Şurada bir yaslanırsın böyle, oturarak uyuyor adam ya. Öyle. Bak gene arıyor. Gel lan buraya. Ulan saat kaç sen biliyor musun? Daha iki saniye olmadı lan seni. What? Ne oldu lan? Dıp dıp diye bir ses geldi. What? Nerede lan o? Ulan bunu daha önceden abim oynamıştı. Hiç, şu anda yatıyor, uyuyor. Saat arkadaşlar daha sekiz dokuz falan sabahın körü. Bir çekeyim dedim de bu ne oğlum? Sen nasıl buraya geldin? Gel. Şimdi git. Oha. Çok pis fırlatmadın mı? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şu anda bebekle oynuyor. Ya Allah'ım şunu al ya. Ya bu ne bu ne? Bu ne? Bakayım. Pick up doctor. Bu ne biçim doktor lan? Dur bir bakayım, kaseye sığacak mı bu? Aa güzel durdu lan. <laughs> Evet artık yeni süsümüz var. Dur bakayım. Aa süs oldu tam. Tam da süs. Ha. Civcivi de kafasına koyacağım. Bir dakika. Arkadaşlar atış denemesi. Hu. Evet başarılı, neyse. Ne istiyor şimdi? Take to bed. Ha yatağa geri gidecek. Bak sıçtın. O sorun sıçtın sen. Şimdi git. Oha lan. Oha mermi gibi fırladı çocuk. Uy. Öyle değil lan, şöyle yiyeceksin dur. Bunun niye yatağı ters lan? Şuraya doğru uyuması gerekmez bunun ya. Leave on the door. Bir dakika, bu başarımı tamamlamak istiyorum ama şöyle. Yok vallahi illa şöyle gideceğiz. Aa kapı kilitli lan, açılmıyor. Bir dakika lan, bu burası neresi, açılıyor mu? Open. Aa. Açtım da oha bu ne oğlum? Anahtar falan mı var? Bu ne? Burada bir telsiz var.
Bu ne oğlum ya? Bak gene şu ya. Lan yeter lan. Oha nereye gitti? Nereye gitti? Nereye gittin dayı oğlu? Hakikaten bir şey yok ha burada. Burada ne var? Bir dakika. Baba. What? Oğlum bir git lan. Burada ne var acaba lan? Bir dakika dur bakayım. Işınlanacak mı geri lan? Bu ışınlandı biraz önce. Lan git burayı ne sevmiş oğlum ha. Yürü git. Allah Allah şurada bir şey var. O ne? Orada da bir şey yok. Aa! Anahtar buradaymış lan. Açalım bakalım. Oy. Dur bakalım. Aa, merdiveni açtık. Tırmanalım. Vazgeçtim. O neydi lan? Tövbe bismillah. Ne oluyor oğlum? Aa, korkuyorum ben. Ben de ben vallahi Watch T V yapacağım. Ben uyuyorum ya. Korktum arkadaş. Ben yatıyorum. Hadi iyi geceler. Harem diye. Loading. Aha. Night two. İkinci gün. Ne flash? Ne lan? Lan bir yere yönlendirdi arkadaşlar beni. Bir dakika. Ha. Din dun. Ama başladık. E nerede bebek? Get from Freak geliyor. E bebek yok. Aa buradaymış lan. Annem te büyüdü de televizyon mu izliyorsun? Tipe ne? Kaşı da yok. Git lan. Daha kaşı yok peki. Aa dur lan bir dakika bir şey demeyecektik arkadaşlar. Dur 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 dur. Arkadaşlar benim planım ne biliyor musunuz? Oha lan niye burası hala? Bu yoktu ha. Herhalde. Bu var mıydı yok muydu videodan bakarız neyse. Aa! Oha! <laughs> Bebeğin kafa bir milyon. Bu ne oğlum? Ne yapıyorsun lan? Ha düzeldi tamam lan. Çocuğun başı döndü arkadaş. <laughs> O, o, o neydi lan? Bebek o neydi lan? Aa burada bir şey var üçgenli üçgenli. Bu ne? Bu ne? Bu bebek niye öyle oldu lan? Biraz önce kırmızı göz mü oldu? Bana mı öyle geliyor? Garip. Neyse dur şu içeceğini getir. Ona... Ne oldu lan? Aa! Lan niye kapı kilitlendi? Ne oldu? Ne yapacağız? Açın lan kapıyı. Açın, ben suçsuzum. Suçsuzum.
Oh! Ben suçsuzum. Ben suçsuzum. Lan açın hakikaten lan. Yok. Ne yapacak? Find the bottle. İçici. O neydi lan? İçici. Aa burada. Çok basit. Aa açıldı lan geri. Tamam hadi görüşürüz. Lan. Hadi hadi görüşürüz. Gel bakayım hadi görüşürüz diye böyle. Gitmem yok mu? Şu doktor diye. Aa. Doktor deyince bu geliyor. Bu ne biçim bir şey lan? Ben böyle oyunca tükürürüm ha. Allah Allah. Neyse dur. Yat bakayım sen buraya. Yat zıbar. O neydi lan? Lan! Lan gel. Nereye git? Aa buradasın gel. Lan. Oğlum bak. Oha. Nereye gidiyorsun oğlum? Buraya girdi. Ah dedi. Aa kafası bir milyon. Ne alaka lan? Bu bez niye böyle oldu lan? Bezin kafası dönüyor. Huy. Aa arkadaşlar. Etrafında efektler çıkartıyorum hadi. Yere git lan. Mutlu olma sen. Gel gel. O neydi lan? O ne oğlum? Chat ne yok? Ne oluyor lan? Bebek niye böyle oğlum? Şeytan bebek de. Bu ne oldu buna? Ya yeter lan üzülme. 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 Yere git. Oha. <laughs> Ben böyle büyütme görmedim ya. Yine kitap okuyacağız herhalde. Evet. Dur. Ee. Hemen geçiyorum. Oha. Ne oldu lan? Ne oldu? Put the correct plush. Aa plush. Plush'e. O zaman şunlardan bahsediyor büyük ihtimalle. Bu mu? Bunu mu istiyorsun? O neydi lan? Aa, sevdi. Can't reading. Can't reading. Hadi gel gidiyorum. Öyle mi? Yok. Bu mu? Yok. Bu mu? Şunu istiyordu galiba. Evet. Yere git lan. Sana bir yere git. Ne oluyor lan? Ha yanlış açtım. Yere git lan. Aa. Kedi nerede?
Kediyi yok ettim arkadaşlar. Ya yeter lan, her yerde de bu var. Yeter lan. Ben neden her şeyi yere atıyorum ya? Bir daha mı okuyacağım? Abi bir daha okuyorum. Hmm. Bunu istiyormuşsun. Yürü git. Bunu istiyormuş. Ee, bitti. Salak hemen. Oğlum niye bu hep aynı şekilde uyuyor lan? Dur bir dakika. Allah bunu başına çalar gibi. Al. Belki yersin. Ne çeşitse. Bir dakika şu, lan açılmıyor ya. Sen sen ne? Yürü. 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 Aa, ben ne geliyor? Gel sen benim en yakın arkadaşım ol. Hayır, sen artık ömrünün sonuna kadar burada duracaksın hadi. O neydi lan? What, what's at the door? Bu ne lan? Aa! Bu ne lan? Toasty dört bin. Put the box long table. Table. Masaya koy. Bu mu masa? Ha. Şimdi geriden Watch T V izle diyor. Tamam. Watch T V. Hadi uyuyoruz bakalım. Oh. Ya, night three. Tamam. Watch T V on sola diyor. Ha, bitmiş lan o görev. Ne diyor şimdi? Settle say baby. Bebek ağlıyor. Git bebeğe mi bak diyor. Gidin bakayım. Ağlıyor hakikaten. Ne lan lan bebe? Gel lan buraya. Gel. Ha? Oğlum bir bebeğe baktık hemen geri gittik. Peppers cheese toasty. Toast. Toasty toast demek. Tamam toast. Aa. Bu niye burada? Aa, tost makinesi lan. Aa, şimdi tost mu yapacağım? Tamam. Neyle yapacağız? Yumurta mı kıracağım? Aa, yumurta atabiliyorum. Dur. Bekle, bebeğin suratına fırlatacağım. Yere. Evet, evet çirkin yapacağım. Neyse aç şunu bir dakika. Ne yapacağız? Şu ekmeği koyacağız ee. Dolapta kimler mi? Aa, bunları koyacağız tamam. Seni koyacağım. Hepsini teker teker hızlıca koymaya çalışıyorum. Ne diyor? Cheese. Peynirli olacak. Turşudan iki tane. Biraz birazcık daha domates. Sonra şöyle yapacağız. Böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Evet arkadaşlar, en sevdiğim şey böyle etli şeyler olduğu için bakın. Bundan kaç tane koyacağım acaba?
Dört tane koydum lan. Evet, ekmekle üstünü kapatalım. Aa, oldu. E, yapılıyor bakalım. Allah. Ne oluyor lan? Şu an bunları önemsemiyorum ha. Ulan tost makinesi patladı. Tövbe tövbe. Ulan feed me. Açım diyor, yemek ver diyor. Tamam. Orada mı lan? Oha, buzdolabında ne oldu? Ne oldu lan? Ee, it's okay. Bu ne lan? E burası böyle, buradan böyle. Aynı yere geri geliyoruz. Buradan gideceğim herhalde. Burası değil, buradan. Aa. E. O, lan bir şey yaptın, dur. Yemeği ver ha. Ya lan böyle. Buraya mı atacağım? Ya ver şunu, atmıyorum ben. Nerede oğlum? Hani nereye atacağız biz? Aa, burayı. Ha, bebek burada. Ne oldu, aç mısın baba? Şu kaşları da çatmış adam mısın lan sen? Yer. Kerkeres. Ben bir şeyler diyorum ama hadi. E, yere yat oraya. Sonra gel. O. What the hell is that? Ne oluyor lan? Oha. Sandıktan Bismillah, ne oluyor? Koş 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 koş. Al bakayım. Ulan Allah seni kahretsin. Yürü git lan eşşoğlu. Nereye gittin? Gel buraya. Yürü git lan. Oğlum o kadar vurdum, bir uyu bir şey yap lan. Aa, her yerde bir oyuncak var ha. Oyuncak var porta. Onu... Ne oluyor? Bu ne lan? Aa, bebek. O ne? Ol. Aa. Ne oluyor lan, buraya geri geldim. Ee? Ya bak işte. Bak işte bak. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Niye gidiyorsun? Gel lan buraya. Adam ol. Gel. Kitabını okuyacağız herhalde. Polis mi istiyorsun? Al. Azıcık daha vereyim. Azıcık daha vereyim.
Öbür bebekleri ne yaptın lan? Şerefsiz. Git. Haydi. Ulan peluş istiyorsun tamam da bak. Ha ne okuyacağız? Tamam bitti. Ne oluyor lan? E tamam bitti. Bu da bitti. Bu ne lan? O ne lan? Aa. Bebeğe biz ne yapıyoruz lan böyle diz çöker gibi? Aa. Ne oluyor lan? Oha nereye gidiyoruz? Aa. Ben niyeyse korkmadım lan böyle. Niye ben korkmadım? Good night. İyi geceler. Eyvallah kardeşim. Ben niye korkmadım oğlum? Ben niye bu kadar korkmadım? İzle, izlediğim YouTuber'lara göre onlar valla altlarına ediyordu böyle bayağı. Return to Tight Night bir işte. Heh. Please start. E her şey baştan mı başlıyoruz? Aa evet her şey baştan başlıyormuş. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizler için sizlerle birlikte ve sizler için arkadaşlar çektiğim The Baby in Yellow'u arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir dakika. Allah'a emanet olun. Bebek bir şey diyor mu? Bak kapattım kafanı da. Söyle bakayım ne diyor? Ha tamam çok sağ ol. Öyle diyorsun yani değil mi? Ha, aferin. Bebeğin kafası döndü. Dur bir dakika. Böyleyken bir daha koysam. <laughs> Neyse arkadaşlar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.